Herkese MasterChef Türkiye All Star hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye All Star'a hoş geldiniz. Gerçekten biz de çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz arkadaşlarınız vardı. Oradan seçtiğimiz arkadaşlar var ama heyecanımız gerçekten çok. Değil mi?
Ya şefim gerçekten var ya bir tarafta bir heyecan var yeni sezon için. All Star biliyorsun Champions League olacak yani. Ha. Diğer tarafta biraz duygusal çünkü birçok kişi var burada. Uzun dönemli görüşmüyoruz.
Evet.
Hepsini tabii ki de kalbinde yani. Birkaç kişi değişti gördüğüme kadar yani. Birkaç kişi böyle.
Vallahi birkaç simayla ilgili benim de böyle değişiklikler var yani. Saçlarda, kilo verenler var galiba.
Kiloda.
Şöyle bakıyorum.
Alanlar. Kilo alanlar var.
Evet, kilo alanlar var ama arkadaşlar gerçekten sizin için çok zevkli olacak ama bir o kadar da zor olacak. Geçen hafta gerçekten kıran kırana geçti. Ama tabii ki şunu gördük. Yarışmacılarımızın hepsi yükselişe geçmiş. Mücadele ruhları yükselmiş. Burada ne yapacaklarını biliyorlar. Onlar sizden daha önceki yıllarda yarışmış olsalar da hakikaten çok iyi çalışmışlar. Sizin de çok iyi çalıştığınıza inanıyoruz. Ve hepinize Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz.
Bugünkü konu sadece gerçekten dünyanın en başarılı şeften biri değildir. Aynı zamanda bütün Türkiye gastronomi ve daha fazlası muhteşem bir şekilde taşıyor. Büyük bir arkadaşımız.
Evet.
Değil mi? MasterChef ailesi yabancı değildir tabii ki de.
Hiç yabancı değil arkadaşlar. Gerçekten kendi işinde ehil, bizim gururumuz. Şef olarak zaten gerçekten ülkemiz gastronomisine gerek araştırmalarıyla, gerek kitaplarıyla, tarzıyla, yaptığı yemeklerle bizim göz bebeğimiz ve bir telefon açtığımızda da bizi hiçbir zaman için yalnız bırakmayan, programımıza her zaman desteğini veren, özellikle ve özellikle bu yıl deprem bölgesinde hepimizin kalbini fazlasıyla kazanan Ömür Akkor. Bravo!
Ne haber Mehmet?
Hoş geldin.
Ya bana bu sene sen yoksun, ben gelecektim yerine. Şimdi <laughs> en çok dedikodu öyle çıkıyor ya.
Ha, evet yani. Evet böyle bir şey. Evet. Hoş geldin
Ömürcüğüm seni
Vallahi böyle mi
kardeşim.
bu tarafta alalım.
geleyim? Vallahi.
Abi bu ortayı hiç kaptırmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bunda bir hastalık.
Somer'in yeri doldurulamaz aslında. <laughs>
<laughs> Birkaç kişi davet etmemiz gerekiyor yani.
Evet. Vallahi heyecan verici.
Evet.
Gençler de öyle. Tanıdıklar ya hepsi.
Tanıyorsun değil mi?
Evet. Yeni değiller yani.
Yeni
Tabii ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim abi. Yani güzel. Bu program başladıysa çok şey, biraz daha normal hayatımıza geri döndük. Hep beraber oradaydık yani. Çok yakın görüştük biz o süreçte. Şimdi bir yandan işte güncel işler, tekrar hayata bizim de kendi tutunmamız. Yani uzun bir süre ben de iş ara vermiştim. O yüzden şimdi daha moral motivasyonum. Hele yani şu program için bayağı heyecanlanıyorum. Yani ilk duyduğum günden beri. O yüzden de burada olduğum için çok memnunum.
Evet. Biliyorsunuz ülkemiz çok büyük bir felaket geçirdi. Ömür, biz de gittik bölgede kaldık. Danilo Şef de, ben de uzun süre bölgede kaldık ama Ömür gerçekten deprem olduğu andan itibaren oradaydı. Hatta ben kendisini ziyarete gittiğimde dedi ki, ben dedi bu restoranı, yemek verdiği yeri, biliyorsunuz daha sonra orayı restorana çevirdi. Ticari bir restoran değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Herkesin gelebildiği bir yere çevirdi. Dedi ki Mehmetçiğim dedi, burada biz bayram sofrasını kuracağız. Ondan sonra dedi İstanbul'a döneceğiz. Gerçekten çok emek verdi. Sonra rahatsızlandı. Zor bir süreç yaşadı ama hiçbir zaman için şikayet etmedi.
Yok.
Ya orada
Yani yapmamız gereken bir görevdi. Ben tabii herkes çok emek koydu. Yani sizin çocukların da hakkını vermek gerekiyor.
tabii.
Her yerde gördük yani. Yani herkes, yani bizim meslek aslında bu dönemde çok başka bir şekilde öne çıktı yani. Biz aslında hani yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, tozuyorsun haricinde bu sektörde kim emek veriyorsa herkes taşını elinin altına soktu. Ben o yüzden hani çok güzel kalpleri varmış. Gittiğimiz bütün lokantalar, siz de biliyorsunuz. Anadolu'da ne kadar lokanta geziyorsak onların sahipleri bize eşlik ettiler sürekli. Mesela iyi ki gitmişiz o lokantalar yıllarca yani. Onlar yani o yüzden aslında şey, bir milli seferberlik ya da bir Kuvayi Milliye ruhu vardı. Sanki aşçılar ve bu meslek erbapları da burada böyle akıncı gibiydiler. Yani Allah herkesten, yani sizden, yani Danilo'nu mesela biz hiç görmedik sosyal medyada. Ama Danilo nasıl esti yani şeyde, bölgede
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Malatya'da, Adıyaman'da.
yani öyle onu diyorum abi. Senin orada olman, yani sen şunu yapabilirdin, yani çocuğumun psikolojisi bozulacak. Ben kaldıramıyorum. 3 gün kalır İtalya'da evine giderdin. Dönünce de gelirdin işler bitince. Öyle bir şey olmadı kimse için yani.
Evet, Danilo Şef de gerçekten çok büyük emek verdi.
Müthiş. Müthişti herkes yani.
Estağfurullah.
Karavanalar hepsini gördük. Telefonlaşıyorduk zaten. Danilo Şefimize de bir alkış alalım.
Tabii tabii. En büyük. Aynen öyle.
Bu arada Elbistan'a gittiğimizde Ömür bana bir mucize anlattı arkadaşlar. Onu burada anlatmasını isteyeceğim. Gerçekten çok etkilenmiştim ben. Asansör.
Evet, aile. Şöyle, biz ilk bir hafta alanda çalıştığımız için hem hastane hem enkaz başlarında hem getir götür işleri yapıyorduk. Tam o arada hastaneden, 3. 4. gün hastanedeydim ben. Hastaneden çıkışta bir aileyi de gördüm. Böyle o kadar mutlu görünüyorlardı ki. Yani çok şey dedim, hayır dedim ya dedi, bizim dedi, 4 gün dedi içeride şeylerimiz vardı. Tanıdıklarımız çıktılar, çok mutluyuz dedi. Sonra ben oda numarasını aldım ve aileyi ziyarete gittim hemen, hani şey yapalım, geçmiş olsun diyelim diye. Aile dördüncü gün öğlen depreme, ilk gün depreme yakalanıyor Elbistan'da. Asansördeler, küçük kızları -1'e basıyor. Aslında onlar sıfırda 7. kattalar evleri. 7. kattan sıfıra inip çıkacakken belki de o -1'e basarak onlar korunuyor ve bir alt kata iniyor. Bina o an üzerlerine çöküyor yukarı asansör tekrar çıkmadan ve onlar aslında binanın altında ama bir yaşam alanında kalıyorlar. Normalde asansör tavsiye edilmez ama böyle bir şans yani. O arada da evin büyük oğlu dışarıda. Evin büyük oğlu tabii olayı görünce, o dışarıda olduğu için hemen eve gidiyor. Bir gün geçiyor, kimse, hiçbir ses yok. İkinci gün geçiyor, hiçbir ses yok. Artık şeyler başlıyor, kaza aletleri. Onların bir tanesi de su borusunu patlatıyor ve asansör su dolmaya başlıyor. Kimse bunu fark etmiyor ama onlar içeride işte göğüs hizasına kadar suyun içine geliyorlar. İşte bir anne, baba ve iki çocuk. Kız da 9 yaşında olduğu için kız annesi omzuna alıyor. 2 gün suyla temas etmesin diye. Bu arada da Elbistan'da hava sıcaklığı o günlerde gündüzleri -11, geceleri -30'u buluyor. Yani onlar gene bir yaşam sıvısı şeyi olduğu için, havası olduğu için orada su donmuyor ama neredeyse 0 dereceye yakın bir suyun içinde ve şeyde bekliyorlar. Ama bu arada artık 3. günde şey olunca, hiçbir şey gelişme olmayınca büyük olan diyor ki ben diyor kefenleri hazırlattım. Köyde mezarları kazdım. 4 cenazeyi çıkartacağız diye bekliyorum. Ve 4. günü büyük bir mucizeyle şey içindeler hala. Baba diyor ki bırakalım diyor. Büyük oğlan diyor ki helallik ver baba diyor. Anne diyor ki yok, helallik veremezsiniz diyor. Ben kimseyi bırakmam burada. Biz buradan çıkacağız diyor. Ve orada kendisini bana anlattığı kadarıyla Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtuluş duasını okuyor sürekli girdiği andan itibaren. Ve İspanyol ekipler oradan geçerken 4. gün çocukla karşılaşıyor. Çocuk durumu anlatıyor. Diyor ki siz yanlış yerde arıyorsunuz. Çünkü bina dönerek yıkılmış. Tam aksi istikamete geçin diyor. Oradan bir şey atınca asansöre kadar böyle bir koridor bırakılıyor. Ben fotoğrafları gördüm, videoları. Hakikaten yani bir kurtuluş koridoru. İçeri giriyorlar, çıkartıp hiç kimsede böyle çizik bile yok. Müthiş bir hikayeydi yani. Ama tabii o kadar acı, o kadar iyi, o kadar umut verici, yani o kadar farklı hikayeler duyuyorsun ki.
Annenin fedakarlığı, çocuğu omzunda 4 gün boyunca tutması, çünkü bıraksa suda boğulacak.
Tabii tabii ve soğuk bir de hava. O yani zor bir şeydi ama dediğim gibi bizim hepimizin, şimdi herkes aslında atıyorum hepimiz 40 yaşındayız diyelim. 40 yaşına kadar çok şey öğrendik ama 6 Şubat'la 6 atıyorum Mayıs arasında hayatımızın öğrendiği 80 yıl daha bir şey öğrendik yani. Çok hızlı büyüdük.
Çok.
Çok şey öğrendik.
Çok geliştik. Yani hepimiz için öyle bir dönemdi yani. Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Hiç bir daha şey yapmayalım yani.
Bu arada İspanyol ekipler deyince ülkemizi biliyorsunuz.
Görmeyelim inşallah.
Dünyanın çok farklı ülkelerinden kurtarma ekipleri geldi. Onlara en başta teşekkür etmeyi unutmadık. Gerçi genel bir teşekkür ettik ama ülkemize yurt dışından gelip bize yardım eden bütün ülkelere, oradan gelen bütün kurtarma elemanlarına buradan çok teşekkür ediyoruz. Onları da kocaman bir alkışlayalım.